Tavsiyeler. Kur'an-ı Azimüşşan, bütün insanlığa bir meviza, öğüttür. Kalplerin ıslahına vesile, bir şifadır. Müminlere hidayet, kurtuluş ve selamettir. Konuştuğu her kelam, vahyi ilahi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hadis-i şerifleriyle nur ve ışıktır. Resulullah'ın vekili, Hak Teâlâ'nın yolunun davetçisi mürşid-i kamiller, nebilerin varisleridir. Söz ve kelamları ilhamat-ı Rabbani'dir. Kitab-ı Kerim ve sünnet-i seniyeden mülhemdir. Bidatlerden, sünnet-i seniyeye, gafletten uyanıklığa, dünyanın zulmetinden ahiretin aydınlığına, masiyetten itaata, nefsani arzulardan takvaya ermeye vasıtadır. Kurtuluşumuza sebep olan öğüt ve nasihatlerine kulak verelim. Alemdar.
Seyr FM, seyriniz açık olsun.